Roketlerin isabet ettiği evlerde yangın çıktı. Onlarca ev alevlere teslim oldu. Gece bombardımanı Kiev'le sınırlı kalmadı. Kharkiv, Dnipro ve Sumi kentlerinde de Rus füzeleri geceyi gündüze çevirdi. yüz altmıştan fazla roket atıldı.
مشات الكنيسة مسكينة مشات.
Ukrayna askerleri Rus askerlerinin ilerleyişini yavaşlatmak için köprüleri bombaladı.
Ёпэрэсэтэ, я.
Saatler ilerledi, tansiyon daha da yükseldi. Kiev'de bulunan Hostomel Havaalanı'nda çatışmalar şiddetlendi. Havaalanı Rus hakimiyetine geçti, Kiev batıdan bloke edildi. Ukrayna'ya ait yüz on sekiz askeri hedef Rus askerleri tarafından yerle bir edildi. O anlar Ukrayna askerleri tarafından görüntülendi. Amerikalı C N N televizyonu muhabiri de bölgedeydi. Çatışma anları canlı yayına böyle yansıdı.
Should we run that way?
Kiev kırsalındaki köy evleri hedef alındı. Binalar alevler içerisinde kaldı. Siviller araçlarıyla uzaklaşarak bombardımandan kurtulmaya çalıştı. Ancak Rus füzeleri otoyollara da düştü.